Hazır Hocam YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bugün dokuzuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılıya yönelik sorularımızı çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz bizim için mantık sorusu. Mantık sorusunda V bağlacında sonucumuz bir çıkıyorsa her bir elemanımızın bir olması gerekiyor. Dolayısıyla burası P'nin değili veya R'nin değili bire denkmiş. Değili bire denkse burası P'nin değili veya R sıfıra denktir diyebiliriz. Sonrasında R'nin değili ve Q ifademizde bire denkmiş. Şimdi öncelikle veya bağlacında sonuç sıfır çıkıyorsa her ikisinin de sıfır olması lazım. Dolayısıyla buradan P'nin değili sıfır ise P bire denktir. R sıfıra denkmiş. Sonrasında R'nin değili bire denkti. Burası da bir olması lazım ki sonuç bir çıksın. Dolayısıyla Q da bir olacaktır diyebiliriz. Şimdi ifademizde yerine yazacak olursak burası bir veya sıfır, sonrasında veya Q'nun değili de Q bir olduğu için Q'nun değili sıfırdır diyebiliriz. bir veya sıfırımızın sonucu bire denkti. bir veya sıfırın sonucu da yine bire denktir diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisine denktir dediği için doğruluk değerinin aynı olması lazım. Yani bir çıkması lazım. Şimdi P'nin değiline bakarsak burası sıfıra denkti. Q'nun değiline bakarsak sıfırdı. R'nin değili ise bire denkti. Dolayısıyla cevabımızı D şıkkı olarak söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda verilen ifadelerimizin önerme olup olmadığı sorulmuş. Önerme doğruluğu ya da yanlışlığı kişiye göre değişmeyen ifadelere önerme diyorduk. Dolayısıyla seni, seni seviyorum ifadesi e, kişilere göre değişen bir ifade olacağı için bu ifademiz bir önerme değildir. Sonrasında e, Amerika kıtasının yüz ölçümü olarak en büyük kıtadır demiş. Bu ifademiz bir önermedir ama yanlış bir önermedir diyeceğiz. Sonrasında zil kaçta çalıyor cümlesi bir soru cümlesi olduğu için önerme değildir diyoruz. Venüs dünyanın bir uydusudur demiş. Bu ifade yine önermedir ama yanlış bir önermedir diyeceğiz. Kolyemi beğendin mi? Yine bir soru cümlesi olduğu için önerme değildir şeklinde düşünebiliriz. Üçüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Bileşik önermemizin olumsuzu sorulmuş bize. Şimdi önermemizde baktığımız zaman öncelikle P'nin değili ifadesini veya bağlacını V'nin üzerine dağıtalım. Dolayısıyla burası P'nin değili veya Q oldu. Sonrasında V P'nin değili veya P ifadesine karşılık gelmiş oldu. P'nin değili veya P ifademiz veya bağlacında olumsuzuyla kendisi bir araya geliyorsa sonucumuz bir çıkardı. V bağlacımız varmış. Burası da P'nin değili veya Q sonucuna varmış olduk. V bağlacında bir bizim için etkisiz elemandı. Dolayısıyla buranın sonucu P'nin değili veya Q çıkmış oldu. Ama bu ifademizin bizden olumsuzunu istiyordu. Yani bunun değilini alacağız. De Morgan kuralımızdan P'nin değilinin değili şeklinde yazıyoruz burayı. Veya'yı V'ye dönüştürüyorduk hatırlarsanız. Buraya da Q'nun değili yazıyoruz. O halde bu ifademiz P ve Q'nun değili şeklinde yazılacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız buradan D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda ise bağlacıyla ilgili sorumuz var. İse bağlacı sorularında genel itibariyle sonucu sıfır vererek bizden yardım ister. Dolayısıyla burası bir ise sıfır olduğu takdirde sonucumuz sıfır çıkacaktır. Dolayısıyla P ve R'nin değilinin bir olduğunu biliyoruz. Q ise S ifadesinin de sonucunun sıfır olduğunu biliyoruz biz. Dolayısıyla V bağlacında sonucun bir çıkabilmesi için P'nin bir, R'nin değilinin bir olması lazım. E, ise bağlacında sonucun sıfır çıkması için de bir ise sıfır olması lazım. Yani Q'nun bir, S'nin de sıfır olması gerekir diyebiliriz. R'nin değili bir ise R de sıfıra denktir diyebiliriz. Şimdi bize P, Q, R ve S ile ilgili sorular sorulmuş. P'yi biz bir olarak biliyoruz. Q'yu bir olarak biliyoruz. R'yi sıfır, S'yi de sıfır olarak biliyoruz. Dolayısıyla bunu sağlayan şıkkımız A seçeneğidir. Beşinci sorumuzda bir açık önerme sorusu. Açık önerme e, demek önermemiz belli şartlar altında doğru, belli şartlar altında ise yanlış olan önermelere açık önerme diyorduk hatırlarsanız. Şimdi P eksi iki önermemize başlayalım. P eksi ikiye bakacağız. Ee, eksi iki değerini yazdığımız zaman burası eksi ikinin karesi artı bir dedik. Küçüktür on demiş olduk. Dolayısıyla burası dört artı bir küçüktür on dedik. Yani beş ondan küçüktür demiş olduk. Dolayısıyla bu doğru olduğu için bu önermemiz doğru bir önermedir. Yani bir yazabiliriz. Sonrasında P bire bakalım. bir yerine yazacak olursak bu ifademizde birin karesi artı bir küçüktür on demiş olduk. Dolayısıyla buradan iki ondan küçük olduğu için yine önermemiz Yine doğru bir önermedir. Son olarak da p eksi üçe bakacağız. P eksi üç ifademiz için biz e, x gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi üçün karesi artı bir küçüktür on demiş olduk. Dolayısıyla bu ifademiz dokuz artı bir küçüktür on çıktı. Yani on ondan küçüktür demiş. on ondan küçük olmadığı için bu önermemizin doğruluk değeri de sıfırdır diyebiliriz. Altıncı sorumuzdan devam edecek olursak buradaki önermemizin doğruluk değerinin bir olduğu söylenmiş. Önermemizde V bağlacında sonuç bir ise her ikisinin de bir olması gerekiyor diyebiliriz. Dolayısıyla e, biz öncelikle ben sağ taraftaki ifadeden başlamak istiyorum. Bazı x elemanıdır tam sayılar için üç x eksi iki eşittir yedi ifadesi doğruymuş. O zaman buradan üç x eşittir dokuz çıktı. Yani x eşittir üç sonucuna varmış olduk. Sonrasında sağ taraftaki ifadeyi bitirdikten sonra sol taraftaki ifademizde de bazı reel sayılar için x kare artı a büyüktür beş demiş. X yerine üç yazacak olursak burada dokuz artı a büyüktür beş oldu. Dolayısıyla bunu bu tarafa atarsak a büyüktür eksi dört olmuş oldu. Eksi dörtten büyük bir değer olması lazım. Dolayısıyla eksi dörtten büyük değerimiz bizim için eksi üçtür diyebiliriz. Yedinci sorumuz bir küme sorusu. Bir kümenin alt küme sayısını biz eleman sayısına S A dersek iki üzeri S A şeklinde buluyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla ee, bir kümenin eleman sayısı üç artarsa alt küme sayısı M oluyormuş. Şimdi dolayısıyla üç arttırırsak iki üzeri S A artı üç olmuş oldu. Bu M'ye eşitmiş. Sonrasında eğer eleman sayısını biraz azaltırsak bu sefer de iki üzeri S A eksi bir eşittir. E, buradaki ifademizden n demiş olduk. Bu ikisinin birbirine oranı soruluyor. Dolayısıyla şu şekilde bölelim. Bölüm durumunda üslü ifadeler hatırlarsak çıkartılırdı üstleri. Dolayısıyla iki üzeri S A artı üç eksi S A artı bir şeklinde yazmış olduk. Alt taraftaki ifadeyi eksiyle çarpmış oldum. Buradaki S A'lar birbirini götürdüğü için burası iki üzeri dört oldu. Yani oranımız on altıya eşitmiş. Sekizinci sorumuzdan devam ediyoruz. Klasik bir aslında alt küme sorusu. Ee, bir K kümesi tanımlıyoruz ve bu A'yı kapsarken B'nin de alt kümesi olacakmış. A'yı kapsaması için K kümemizin içinde kesinlikle bir, iki ve üç bulunması lazım. Dolayısıyla B kümesinden de bunları alacağı için bunları elemiş olduk. Geriye bizim burada beş elemanımız kaldı. Bu beş elemandan Kaç farklı alt küme yazabiliriz onu bulacağız. Dolayısıyla bu beş elemandan yazılabilecek alt küme sayısı iki üzeri beşe eşittir. Bu da ikinin beşinci kuvveti otuz ikiye eşitti hatırlarsanız. Yalnız burada bize bir şart sunmuş. A e, kümesine eşit olmayacakmış K kümesi. Bir de B kümesine eşit olmayacak. Dolayısıyla eğer biz K kümesini bir, iki, üç seçersek bir defa A kümesine eşit olduğu için bu sağlamaz. Bir de K kümesini şu şekilde yazarsak bir, iki, üç, G, H, K, M ve N şeklinde yazacak olursak da bu da yine bu sefer B'ye eşit olacağı için sağlamaz. Dolayısıyla tüm alt küme sayısından, yani otuz ikiden kalan elemanlardan elde ettiğimiz tüm alt küme sayısından bu ikisini çıkartırsak otuz tane biz K kümesi yazabiliriz şeklinde düşünebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda e, bir problem sorusu, e, yine kümelerdeki bir problem sorusu. E, verilen ifademizde A B C kurslarımız varmış. A kursuna alan herkes B kursunu da alıyormuş. Dolayısıyla o zaman biz A'yı B kümesinin içinde seçeceğiz. Sonrasında bir de C kursumuz varmış. C kursumuzu da şu şekilde yazmış olalım. Dolayısıyla e, buna göre bu üç kursu alanların sayısının iki katı iki kursu alanların sayısına eşitmiş. Şimdi şöyle yazacak olursak buraya X, Y, Z, e, T, bir de buraya K diyelim. Dolayısıyla e, üç kursu alanlar Z idi. Bunun iki katı iki kursu alanlar, yani T kursumuz, T, B ve C'yi alanlardı. Bir de A kursunu alanlardan sadece e, B kursunu da aldıkları için T artı Y'ye eşittir diyebiliriz. Yalnız bir kursu alanların sayısı da üç kursu alanların sayısının üç katıymış. Yalnız bir kurs alanlar kimler peki? X ve K, yani sadece B ve sadece C kursunu alanlar Z'nin üç katıymış. Yani üç kursu da alanların üç katıymış. Dolayısıyla burayı toplayacak olursak burası beş Z eşittir X artı Y artı T artı K olmuş oldu. Dolayısıyla en fazla yüz kişi kapasiteli olan kursta en fazla kaç kursiyer olabilir demiş. Şimdi kursiyerlerimizin tamamında X, Y, Z, T, K var. Dolayısıyla biz buraya da bir Z eklersek, şuraya da bir Z eklersek aslında kursiyer sayımız bizim altı Z kadarmış. Ee, yüz kişilik kapasite olduğuna göre yüzden en fazla yüz kişi olduğuna göre en fazla alabileceğimiz altının katı olan sayımız doksan altıdır. Dolayısıyla e, bu ifademizi doksan altı olarak bulmuş olduk.
onuncu sorumuzda bu tarz sorularımızı tablomuzu çizerek başlayalım. Şimdi e, tablomuzda şu kısım erkekler olsun, şu kısım kızlar, burası gözlüklüler, burası da gözlüksüzler olmuş olsun. Şimdi e, yirmi üç kişilik sınıfımız vardı. Gözlüksüz kızların sayısı gözlüklü erkeklerin sayısının iki katıymış. Gözlüklü erkeklere biz x dersek gözlüksüz kızlar onun iki katına eşitmiş, iki x'miş. Sonrasında kızların sayısı da erkeklerin sayısından beş fazlaymış. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Kızlar eşittir E artı beş diyelim. Kızlarla erkeklerin toplamı yirmi üç olduğuna göre biz e, kızların yerine de E artı beşi yazabiliriz. Dolayısıyla burası iki E artı beş oldu. Eşittir yirmi üçmüş. Buradan iki E eşittir on sekiz oldu. E eşittir dokuz sonucuna varmış olduk. Demek ki erkekler dokuz kişiymiş. Kızlarsa onun beş fazlası yani on dört kişiymiş diyebiliriz. Şimdi e, gözlüksüz erkek sayısı beşti. O zaman burasını beş dersek toplam erkek sayısı dokuz olduğu için buraya dört kaldı. O zaman burası da sekize eşit oldu iki katı olduğu için. Toplamda on dört kız olduğu için de buraya altı kişi kalmış oldu. Dolayısıyla gözlüklü kız sayımız altı kişidir diyebiliriz. on birinci sorumuzsa bir sıralı ikili sorusu. Sıralı ikililerde hatırlarsak birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen de ikinci bileşene eşit oluyordu. Dolayısıyla y üzeri y eksi yedi eşittir seksen birmiş ve iki x eksi y ifadesi ise eksi yirmi bire eşitmiş. Şimdi e, seksen bir sayısını biz e, hangi sayıya benzetirsek y üzeri y eksi yedi gibi düşünürüz diyelim. dokuz üzeri iki gibi düşünürsek dokuz, burası dokuz eksi yedi gibi düşünülebilir. Dolayısıyla y'yi biz buradan dokuz olarak bulmuş olduk. Y dokuz ise bu ifademizde iki x eksi dokuz eşittir eksi yirmi bir oldu. Buradan da iki x eşittir eksi on iki çıkmış oldu. Eksi dokuzu karşı tarafa attım. Buradan da x değerimizi eksi altı olarak bulmuş olduk. Evet, sınavımızın son sorusuna gelmiş olduk. Şimdi buradaki A kümesiyle başlayalım. dörtten küçük doğal sayılar. Doğal sayılarımız nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. Bir bunları bir yazalım. sıfır, bir, iki, üçmüş. B kümesi tam sayılarmış.
Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dörtten oluşuyormuş. C kümesi ise ondan küçük asal sayılarmış. Asal sayı bir ve kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayılardı. Dolayısıyla iki, üç, beş, yedi ondan küçük asal sayılarımızdır diyebiliriz. Şimdi öncelikle A kesişim B'yi bulalım. A kesişim B ifademiz A ile B'nin her ikisinde de ortak olan elemanlarımız sıfır, bir, iki, üç şeklinde düşünülebilir. C kesişim B'nin tümleyeni ise aslında şunu söylüyor bize, C fark B'yi söylüyordur diyebiliriz. C'nin B'den farkı, yani C'de olup B'de olmayan elemanlarımız beş ve yedidir. Dolayısıyla bu ikisinin elemanlar çarpımı, yani bunun dört elemanı var, bunun iki elemanı var. dört kere iki, sekiz tane biz e, bu şekilde kartezyen çarpım yapabiliriz. sekiz elemanlı bir küme yapabiliriz. Dolayısıyla on ikinci sorumuzda bu şekilde çözmüş olduk. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videomuzda buluşuncaya dek sağlıcakla kalın.